Evet, köyümüz gençleri bayram ziyaretinde Sebahattin Orhan'ın ahırının önünde duramadılar. İşte biz Sakarcaörenler kapı gıcırtısında oynayan bir milletiz. İşte bunlar da köyümüzün koçları.
Yavrular, sizi biraz da bal kaşıyacaksınız.
Gel araya sen de. Oğlum yeter çek. Gençler oynasın ya, biz yaşlandık artık.
Şunlar da çek.
Para tak lan, para.
Şunlar da çek.
Yok ki para yok.
Şunlar.
Yok Allah.
Oğlum biraz para vereyim de takayım ben.
Dur be. Bırak yesin sen
Araya geç de oyna be.
Hele koçlara bak, hele hele hele.
Fatih abi öbür tarafı çek, ben para vereyim de onu yapıştır. Şuradan gel de paraları vereyim şey yapıştır.
Evet, şunu çek. Biraz çek oğlum, beşe
Şunların hepsini ben.
Çabuk çabuk.
Yeter abi ya.
Paraları geri aldım bak üniversite.
İşte köyümüzün ağalarından Necip Ağa. Necip İmancı Bey.
50'yi bana da.
Kendileri Etçi Mehmet'in oğludur.
Oğlum muharebede taksana lan. Kulüp elinde bekliyor.
Evet, bunlar da bizim kral besicilerimiz. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kendileri işte besilerimizi yemlerini hazırlamakla meşguller. Toz, duman. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir alkış alalım. Bir alkış alalım. İşte Sakarcaören gençlik bu. <laughs>